Erkeğin gerçekten beni sevdiğini anlarım. Sensiz nefes alamaz erkek. Eğer seni gerçekten seven erkek sensiz kalmak istemez, sensiz nefes bile alamaz. Sen gittiğin zaman, senden ayrıldığı zaman nerede diye merak etmeye devam eder. Seni korumaya, kollamaya devam eder. Nefes alamamak şu demek. Seninle o kadar mutlu ki sen olmadığın zaman o eksiklik onu çok kötü hissettiriyor. Çünkü siz tamamlanmışsınız birlikte. Birbirinin böyle birlikte vakit geçirmekten hoşlarsın, tamamlayıcı.
Tamamlayıcısı.
Senin yapamadığın şeyde o destekçi olur. Hani birbirine yardımcı olursun. Onun kırılmasını istemezsin. Kırılacağı şeyi ondan önce engellersin.
Ya.
Hastayken yanında olursun. Kırgın olsan bile birbirine onu önemsemeye devam edersin. Mesela küslükler de bir insanı tanımak için çok önemli. Küslüğünde çok agresif davranışlar gösteren, kavgada sertlik çıkaran, hemen böyle ağır cezalar vermeye çalışan kişiler evlilikte bunun 10